İyi günler örgü severler. Yine bir tığ işiyle daha sizlerle birlikteyim. Bugün fıstıklı bere yapımı paylaşıyorum sizle. 10 zincir çektim ve bir halka oluşturdum. Bu halkanın üzerine 1, 2, 3, 4, 5 tane boşluk oluşturuyorum. Trabzanlar yaparak araya. Evet, 5 adet boşluk oluşturdum. 3 zincir çekiyorum. Her boşluğa üzerine sararak fıstık yapacağım. Tek seferde çıkartıyorum. 3 zincir çekiyorum. Aynı noktaya 2 tane fıstık oluşturdum. Şimdi yine 2 fıstık yapacağım. 5 kez sararak tek seferde çıkartıyorum ve fıstıklar bu şekilde oluşuyor. Bu şekilde her boşluğa 2 kez batarak fıstıklarla birinci sırayı tamamlayacağım. Birinci sıramı her boşluğa 2 tane fıstık yaparak ve araya 3 zincir çekerek tamamladım. Yine 3 zincir çekerek sırama başlıyorum. Bu kez bir boşluğa çift fıstık yapacağım. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere bir fıstık daha.
2 zincir üzerine sararak bir sonraki boşluğa trabzan yapıyorum. Bir kez daha 2 zincir ve ikili fıstık bir sonraki boşluğa. Evet, 3. sıramı da bu şekilde finalledim. Yani bir boşluğa ikili fıstık, diğer boşluğa iki trabzan, diğer boşluğa ikili fıstık yaparak 3. sıramı finalledim. Fıstıklı bölümler şapkamızın köşegenlerini oluşturacaklar. Yine 3 zincir çekerek sırama başlıyorum. Fıstıklı bölgelere yine ikili fıstık yaparak devam ediyorum. 5 kez sararak fıstık oluşturuyorum. Arada 3 zincir. Bu arada bir izleyicim kullandığım tığ numarasını sormuş. Ben 1.9 milimetre tığ kullanıyorum. Ama şunu hemen söylemem gerekiyor. Tığ seçimi yaparken ipi kavramasına dikkat etmelisiniz. Yani ipi kavrayıp rahatça içinden geçirebiliyorsanız bu tığı tercih etmelisiniz. Eğer ipinizi tam kavramıyor, açıkta kalıyorsa o tığı almamalısınız. Şimdi 2 zincir çektim. Aradaki iki trabzanım arttırma kısmım olacak. Bu sırada artış noktalarını göstereceğim size. Örgünün bundan sonraki kısmında fıstıklı olan kısımlar fıstıklı yapılacak. Trabzan olan kısımlarda trabzan devam edecek. Yalnız artışları trabzan kısmında yapacağız. Dolayısıyla her sırada bir önceki sıradan 2 trabzan fazla olacak. 2 zincir çektim. Üzerine sararak boşluğa bir trabzan yapıyorum. Diğerlerini de trabzanların üst noktasına batarak, üzerine sararak devam ediyorum. 3 oldu bakın. Şimdi boşluğa bir tane batacağım.
Önceki sıramda 2 olan trabzan sayım bu sırada 4 oldu. Bir sonraki sırada 6 olacak. Arttırmalar boşluklardan birer tane trabzan şeklinde olacak. 2 zincir çekiyorum. Fıstıklı kısma geldim. Yine aynı noktaya 2 fıstık yapıyorum. Evet, bir sonraki sıraya geçtim. Yine fıstıklarla sıraya başlıyorum. Arada 3 zincir. Bakın fıstıklı noktalara hep ikili fıstık yaparak devam ediyorum. Bunlar köşegenlerim. Aralarda trabzan devam edecek. Benim elimde ince bir ip vardı. Bu bereyi tamamlamayacağım. Ben size göstermek için video çekiyorum. Biraz boşluklar oluşuyor. Daha kalın bir ip kullanmanızı tavsiye ederim size. Üzerine sararak boşluğa batıyorum. Artırmalarımı yapıyorum. Bakın burada trabzan sayım 4. Şimdi 6 olacak bu sırada. Bir sonraki sırada 8'e ulaşacak. Trabzanların tepe noktasına üzerine sararak batıyorum. 2 seferde çıkartıyorum. 5 trabzanım oldu. Şimdi boşluğa batarak 6.yı da oluşturdum. Artırmalar bu şekilde devam edecek. Yine fıstıklı noktaya çift fıstık yaparak devam ediyorum. Beremiz ortaya çıkmaya başladı. Bu şekilde arttırmaları devam edeceksiniz. Çapı 18-20 santime ulaştığında arttırmaları durduracağız. Yaklaşık 10-12 santim kadar arttırmadan öreceğiz. Ve böylece üzerini sık iğne ile tamamlayarak beremizi bitirmiş olacağız. Görüşmek dileğimle.